Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yetimhane korku haritası oynayacağız. Burada ne demiş? Slant Heat Texture Pack'ten alıntılar yaptım ama başka korku haritalarından esin aldığım oldu. YouTube için kayıt edebilirsiniz falan demiş. Neredeyse tamam bana ait demiş. Teşekkürler demiş. Remo'nun yaptığı bir yetimhane korku haritası arkadaşlar. Hikayesi var. Hikayesini okuyacağız. Önce kurallar. Komutluk blok araları açık. Parçacıklar açık zaten. Klasörde verilen texture pack kullanıyoruz. Parlaklık düşük. Onu da ayarladım. Zor ve macera modunda. O zaman şöyle yapalım. Game mode 2 yapalım. Macera moduna geçelim. <clears throat> Söylemecik blok kırmayın veya koymayın diyor. Ses açık. Müzik kapalı. Tamam, aynı şekilde. Bir dakika, bir dakika. Müzik ve sans. Aynen, müzik kapalı. <clears throat> Tüm kitapları okuyun ve yazılanları takip edin demiş. Eğer lag varsa görüş mesafesini azaltın. Texture pack yoksa oyun saçma olur. Fox the Press Expense Mark It Mode barışçılda oynamayın demiş. Tamam, zaten zorda galiba. Bakayım, aynen, zorluk zor. Ayarlara tırmanmak, ha ağaçlara tırmanmak yasak, zaten bir şey yok orada. <laughs> Tamam abi. Texture pack unutmayın, unutmadık. Bu bir korku haritasıdır. Hikaye ve kuralları başlamadan oku demiş. İndirdiğiniz siteye yorum atın demiş. Burada başlama butonu. Ani sahneler ve kan içerir. Bu yalnızca Minecraft değil. Abi şu yazı gerçekten iyi. Neyse. Aa, burada bir güneş gözlüğümüz var. Hemen güneş gözlüğümüzü takalım. Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Şöyle biraz geriden bakayım. Uzun bir yolculuktan sonra eve dönüyorsun. Eve doğru hala uzun bir yol var ve arabanın benzininin bittiğini fark etmiyorsun. Hiçbir arabanın geçmediği bir yerde beklemektense yürümeye başlıyorsun. Belki geceyi geçirecek bir yer bulurum umuduyla. Abi başladık. Follow the road. Yolu takip et. Peki böyle mi oynayayım? Böyle oynayalım. Yolu takip et demiş. Etrafta hiç araba yok. Oha, bir donma oldu. Abi ses. Fena. Etrafta hiç araba yok. Önce bir sığınak bulmam lazım falan diyor. Galiba burası da yetimhane. Aynen. Sonunda ve sabaha kadar kalabileceğim bir yer ve arkadan korkunç ses. Yetimhaneymiş. Umarım bu gece kalmama izin verirler. Abi şuna bakar mısınız? Efsane. Şuradan gireceğiz galiba. Ama içeri nasıl gireceğim? Buradan gireceğim kardeşim işte. Sandıkta bir şey yok. Devam edelim.
Çok fena, çok fena. Müzikler, sesler, efektler efsane yapmış ya. Bir de bu bayağı eski bir harita arkadaşlar. Kandan çizgi mi? Lan ne oluyor? Abi o ses neydi? O ses neydi lan? Abi çok korkunç. Oo, arkadaşlar şuraya bakın. Efsane. Burası ne abi, şu yeşillik? Yok, orada bir şey yok galiba. Buradan mı gireceğiz? Evet. Ya, ama geri açılmıyor. Evet. Gençler. Burası bayağı eskiymiş. Acaba kimse kaldı mı? Burada bir sandık var. Müzik diski, ip falan. Kız. Kız bağırıyor. Yardım et, beni öldürecek. Lan! Harbiden lan. Ne oluyor? Kim konuşuyor ki? Aa, bunları alsak mı ki? Bilmiyorum. İhtiyacımız yok ya. Gerek yok.
Ring around the rosy, a pocket full of posies.
Ananı! Lan kim konuşuyor?
Ashes, ashes, they all fall down.
Küllü. Lan ne yaptın? Işık söndü. Oha! Burada yanıyordu, ışık gitti birden. Abi bu ne? Yemek salonu. Kardeşim baya ilginç yalnız. Bu ne, ekmek var, alalım abi. Hatta yiyelim. Madem yemek salonu burada illaki su şişesi. Bardak, kase. Ne yapıyorsunuz lan burada? O ses neydi ha? O ses neydi? Çok ürkütücü bir yer ya. Burada ne diyor? Holde koşmak yasaktır. Özür dilerim, koşmuyorum. Yavaş gidiyorum. Abi kan. Ananı avradını. Oha lan. Ne oluyor? Burası ne lan? Çok karanlık. Iy, kan. Abi kemik ne arıyor lan burada? Kemik falan var. Çıkamadım lan. Çok karanlık görünmüyor.
Abi çok korkunç. Havuz var. Burası havuz değil ki. Abi bu ne? Daha iyi yazıyor. Öl diyor. Burada ne yazıyor? Oha, burada da help me diyor. Yardım et diyor. Oha, burada da kan var. Bu nedir? Abi bu kız yardım et falan diyordu. Burada mı acaba? Yalnız korkuyorum, çok pis gerildim. Tüylerim diken diken arkadaşlar şu anda. Bu nedir abi? Burası havuz mu? Lan ne oluyor? O ne? Abi bu ne? Bu ne lan? Ritüel mi ediyorsunuz lan? Oha! Benim oğlum burada ayak izi yoktu. Sonradan mı oldu bu? Ritüel mi yapıyorsunuz lan burada? Ne yapıyorsunuz? Ayin mi yapıyorsunuz lan? Abi kanlara bak. Bunlar açılmıyor. Şuradan şuraya zıplasam. Abi orada bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya? Ben buradan çıkacağım. Çık çık çık. Çok, çok korkunç burası. Çık. Abi çık. Kapıyı kapat. Burası ne? Burada da oha, sandık var, kemik var. Abi burada kemikler ne arıyor ki? Abi halı falan bayağı iyi yalnız. Abi burası ne böyle? Burada beyaz. Burası sinema salonu gibi bir yer. Lan! Oğlum ne oluyor lan? Abi çok korkuyorum. Bu ne lan? Lan ne oluyor? Abi bu ne? Arkadaşlar burada bodrum kat var ve yukarı kat var. Abi biz bence yukarı kata çıkalım. Bodrum kata girmek istemiyorum. Aa, buranın kapısı açık. Ve burada da şu ne? Yalnızca personel yazmış. Galiba burası oraya gören bir yer. Aynen. Arkadaşlar ve perde orada görüyorsunuz değil mi? Abi bu ne? Şuradan girebiliyoruz galiba, yalnızca personel yazmış ama gir. Dur dur dur. Uyumayalım. Yanlışlıkla harita falan bozulmasın aman. Yani burada bir şey yok. Buradan çıkalım.
Kapı kapanmıyor. Bunlar da galiba çalışmıyor. Ne? VC. Abi yine mi ya? Yine kan var burada ya. Küçük kız neredesin? Seni arıyor. Allah. Abi bunlar ne ya? Çok kötü. Lütfen jump scare olmasın ya. En çok korktuğum şey. Havuz balkonu. Havuz balkonunda da kimse yok. Buradan aşağıyı görebiliyormuşuz. Vay güzel. Mekan güzel fakat ürkütücü. Lan lan lan. Lan ne oluyor? Orada mı? Orada mı? Neredesin lan? Biri koştu. Yemin ederim biri koştuğu sesi geldi. Abi tüylerim diken diken. Bu ne lan? Okuyamıyorum. Ama burada da bir sınıf galiba. Abi biri koştu, ben eminim. Çıkalım buradan, çık. Burada da mı bir sınıf var? Evet. Burada da kitaplar falan var. Çocukların okuması için galiba. Bu ne? Laboratuvar. Sınıf 3. Abi burada kan var. Sınıf 3'te kan var ve burada... Abi bu ne? Tamam bu küçük kız. Oha. Tabloyu gitti. Tablo nereye gitti lan? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Yanında küçük küçük kızın yanında biri vardı. Uzun saçlı kadın gibi. Evet işte burada da var. Göstereceğim size. Arkadaşlar şuna bakın. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Şuna bakın. Küçük kızın yanında biri var. Ve yüzü belli değil. Burada da bir pencere var. Dışarıyı görebiliyoruz ama buradan çıkmamız lazım bence. Bence bu yetimhaneden çıkmamız lazım. Müdürün odası. Bir dakika, biz laboratuvara bak. Sınıf 3 laboratuvara girdik, evet. Yo. Evet girdik. Müdürün odası. Abi burada yazılar. Haftalık ders planı, ders çalışma, öğrenci notları. Moby Dick. Bu kim abi? Moby Dick diye biri var galiba. Moby Dick isim mi acaba? Ya da başka bir şey de olabilir. Burada fırın var. Abi bu ne? Bu nedir? Ders kitabı, ders kitabı, toz. Yemek var burada. Yemeği alalım.
Öğretmen dinlenme odası. Oo, güzel. Burası ne abi? Buradan çıkılıyor galiba. Çıkalım. Öğretmenler odası. Müdüre girdik değil mi? Evet, müdürün odasına girdik. Şimdi en korkunç yer geliyor. Aşağı inmemiz lazım arkadaşlar. Burada bir kapı var. Burada bir yatak var. Başka bir şey yok. Abi bu nedir ya? Bu ne lan? Kapı zannettim, değilmiş. Yemek salonu. Buraya girmiştik zaten. Arkadaşlar burada bir kan var. Burada yoktu galiba bu. Biz buradan çıkmıştık, evet. Hatırlıyorum. Peki burada da bir yerler var. Ne diyor? Mutfak. Oha. Bıçaklar falan. Abi bu ne? Neyse. Yemek, havuç alabiliriz. Ekmek alabiliriz, evet. Bunları alalım yanımıza. Acıkırsak yiyebiliriz. Abi bu ne ya? Ha, yemek şey pasta da varmış. Tabaklar var burada. Burada da galiba büyük bir, evet, biftek var. Oha! Bu bizim ayak izimiz mi lan? Bu yoktu galiba. Oha, bıçak buldum arkadaşlar. Biri gelirse vururum. Bıçak buldum. Bıçakla gezelim. Burada da bir sandık var. Çürük et var. Yağ mı? Yağ galiba. Allah belanı vermesin. Lan! Oğlum bu ne? Bir daha çıksam peki olacak mı? Yok abi, olmuyor. Of, çok korkunçtu. Burada ne var? Boş. Buraya bakmış mıydık ya? Aynen, buraya bakmıştık sanki, evet. Arkadaşlar o neydi ya? Aa, fırının içinde ekmek var. Bu boş. Hadi gidelim. Çık çık çık, buradan çıkalım. O şeyi gördük arkadaşlar. Fotoğraflarda olan şey. Artık o neyse. Onu gördük. Abi ben dışarı çıkmak istiyorum ya. Abi bu nasıl bir tablo? Bodrum kata inmemiz lazım galiba. Buraya girmiş miydik? Evet, buraya girdik galiba. Oha! Burada bu kan yoktu galiba. Abi burası nedir ya? Buradan çıkmamız lazım.
Bodrum kata iniyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bir ses geliyor. Korkuyorum. Hiçbir şey yok. Kan var. Bu ne lan? Benim karakterin kalbi mi atıyor ya? Galiba benim karakterimin kalbi atıyordu. Oha, burada da müzik sesi, cam şişe. Bakın arkadaşlar, bunlar bir şey yapıyor galiba bunlarla. Evet, burada da bir ritüel gibi bir şey. Abi burada bir buton var. Bassam ne olur ki? Of, tamam. Sadece bir ışıkmış. Tamam, buradan çıkabiliriz artık. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Bodrum'da pek bir şey yok gibi, buradan çıkalım. Buradan değil. Buradan şöyle gideceğiz. Lütfen lütfen lütfen. Çok korkuyorum ya. Aa, buraya gittik mi? Burada bir şey yok galiba, değil mi? Aynen yok. Uf, sesler çok ürkütücü. Bodrum'da bir şey yok, çıkalım. Aa, burada ateş yanıyordu, gitti. Tamam mı? Yine girdik bu yere ya. Abi bize bir şeyler lazım. Bir ipucu, bir şey. Hiçbir şey yok mu? Oo, burada da bir kapı var. Ne yazıyor? Kütüphane. Ananı avradını! Oh! Lan Allah belanızı versin, bu kadar beklemiyordum. Buraya gelmemişiz biz. Buradakiler varmış. Abi jump screen olmasın dedim ya. Of. Not. Not günlük. Of. Of, çok korktum. Ah. Günlüğü okuyalım. Sevgili günlük. Bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok ve o hep sessiz. Hocaya bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor. Bugün uyandığımda Alice yatağında yoktu. Herkese onun nerede olduğunu sordum ama sanki o hiç var olmamış gibi davrandılar. Umarım yarın geri döner.
Bugün Alice geri döndü ama her zamankinden daha sessiz. Hayali arkadaşıyla konuşuyor ve resim öğretmeni ona her yere kırmızı daireler çizdiğini için kızdı. Her gün Alice eski haline dönsün diye dua ediyorum. Artık kilerde sürekli ağlıyor, ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım eski haline döner ve biz şu an kilerdeyiz abi. Bir dakika lütfen, dönmek istemiyorum. Not okuyacağım. Ben Sarah ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa o seni öldürecek. Evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Onları tebeşirle karalamalısın. V E. Burada kalmış. Abi ya. Şu nedir? Tebeşir. Güzel. Tebeşir aldık. Evin etrafında dedi. İçinde mi dışında mı acaba? Evet, kilerden çıktık. Evin etrafında kırmızı çizgiler var. Yok. Bu değil galiba. Kırmızı çizgiler bu. Bir dakika tekrar okuyalım. <clears throat> Evin etrafında kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'i güçlendiriyor. Evet, ben size demiştim ayin diye. Evet, onlar, biliyorum bunu. Evet, bildim bildim, bir saniye buldum. Burada bir yerde vardı, evet. İşte bu. Ananı avradını. Of. Galiba canı gidiyor. Ben böyle yaptıkça. Bu ne abi? Alamıyorsun, neyse. Oh. Yalnız ben bir tane tebeşire... Of, kilermiş. Buradan çık çık çık. Burada var mıydı? Evet. Ananız. Abi çok korkunç lan. İkinci şeyi de yaptık. Evet, burada müzik diski falan, bunlara bakmıştık. Şimdi bir tane de üst katta vardı sanırım. Evet, burada vardı bir tane. Alt katta o da yine. Aşağı inmemiz lazım. Nerede lan bu? Havuz. Koş koş. Koş, hemen bu kırmızı halkaları kapatmamız lazım. Ben size demiştim ayin gibi bir şey diye. Evet, burada işte buldum onu da.
Oha! Yeter artık lan. Çok korkuyorum. Abi bu nedir ya? Koş, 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 koş. Koş. Yalnız bir tane tebeşirim kaldı galiba. Daha var. Burada var mı ki? Burada yok galiba. Bakayım. Evet, burada yok. Sanırım olsa görürdük. Yok yok. Burada yok. Bodrum'da yoktu. Bodrum'da var mıydı yoksa? Bodrum'da bir tane olabilir. Evet. Hatırlıyorum. Bodrum'da galiba bir tane vardı. Arkadaşlar tekrardan girdik Bodrum'a. İnşallah sağ salim çıkabiliriz. Evet, buldum. Bismillah. Oha! Abi çok korkuyorum şu anda. Abi ışığı yakın. Abi sonuncuyu da kapattık galiba biz. Galiba bu sondu. Hemen dışarı çıkmam lazım. Oha! O ses neydi lan? Kaç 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 kaç. Oha! Koş koş. Abi bu ne? Bu nasıl bir ses? Kız ağlıyor. Alice! Sen misin Alice? Arkadaşlar. Alice galiba bu. Sesi ağlayarak çıkan. Evet, burada da bir sandık var. Biz buna baktık mı acaba? Yok, burada da bir şey yok. Şimdi günlüğü okumuştuk. Alice diyor ki işte arkadaşı da konuşuyordu falan diyor. Bunu okuduk. Nota baktık. Ben sonra şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı demişti. Kimse yoktu. Sabah uyandığımda Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmasın yoksa o seni öldürecek. Evin etrafında kırmızı halka var. Bunlar Alice güçlen onları tebeşirle karalamasın. Bunu yaptık abi. Kapat burayı da. Oha! Kız ağlıyor lan yine. Abi burası açılmış. Burası kapalıydı. Oha, çıkalım yukarı. Burası kat 2. Evet, kat 3. Kat 3 yatakhane diyor. Yatakhaneye çıktık. Evet, burada ne yazıyor? Son sınıf yatakları. Oha, burada bir şey yok gibi ama. Arkamızı sağlam yere verelim. Aç kapıyı. Evet. Sandıklara bakalım önce. Arkadaşlar bir ipucu bir şey bulmamız lazım. O yüzden sandıklara bakıyorum. Evet, sandıklarda bir şey yok gibi.
Bu kız... Oha. Yine ağlıyor. Durmadan ağlıyor. Abi sandıklara hemen hemen hemen. Sandıklara bakmamız lazım. Abi bir ipucu bir şey bulmamız lazım. Diğer odaya girmemiz. Evet, oda 3'e oda 2'ye girelim. Oha. Burada da hiçbir şey yok gibi. Bakayım. Hayır yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Diğer odaya gireceğiz. Kapat. Abi emin değilim oraya girmeye. Oha! Oha arkadaşlar. Oha! Bu nedir lan? Bu ne abi? Bu Alice mi? Abi yaklaşıyorum. Ananı. Avradını sik. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Sus. Oha. Oha, bir şeyler yazıyor. Beni gerçekten öldürdüğünü sanmadın değil mi diyor. Sandıktan anahtar al ve binanın arkasına git. Orada bir kulübe var. Acele et. Daha bir tane daha halka var. Kapa çeneni. Benim ne kadar güçlü olduğumun farkında bile değilsin dedi. Daha oraya ulaşmadan öleceksin diyor. Oha. Beni gerçekten öldürdüğünü sanmadın değil mi dedi Alice. Arkadaşlar buldum kapı anahtarı. Hemen gidip kapıyı açmamız lazım. Sandıklara bir daha bakalım da yine bir şey unutmayalım. Koş koş. Koşalım hemen, koş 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 koş. Hemen koş abi, sandığa da baktık, hemen inelim ve şu kapının anahtarını takalım, gidelim. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Oha, nereden çıkıyorduk, nereden? Yolu bulamadım, yolu. Koş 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 koş. Buldum işte kapı. Arkadaşlar özgürlüğümüze çok yakınız. Bastım. Kan yağıyor. Ne? Oha, kan yağıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne demişti? Kapının, binanın arkasına git, orada bir kulübe var demişti. Evet, tamam. Evet, gidiyoruz bakalım. Burada bir kulübe olması gerektiğini söyledi. Of. Abi kan yağıyor, çok fena. Burada bir kulübe, evet kulübe. Kulübeyi buldum arkadaşlar. İçeride hiçbir şey yok gibi, pencereden öyle görünüyor ama. Kapıyı açalım. Evet, burada da bir ritüel. Onu da kapattık. Başardın, teşekkür ederim. Benimle dış kapıda buluş diyor Sara. Hemen koşalım. Dış kapıya çıkalım. Oha. Sesler çok kötü. Dış kapıya çıkmamız lazım. Koş. Hemen koşalım. Dış kapıda Sarah bizi bekliyormuş. Başardın dedi. Teşekkür ederim dedi.
Hadi abi hadi koş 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 koş. Abi kan yağıyor. Sarah diyor ki benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Alice'im. Alice de diyor ki ben Sarah'ım. Sarah bu büyü beni öldürmek için değil, kilitlemek için oradaydı. Oha aptal, beni serbest bıraktın, teşekkürler, cehenneme hoş geldin dedi Sarah. Sarah abi ne oluyor lan? Ölüyoruz ölüyoruz. Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir şekilde yok. Ölmemem lazım. Sarah Alice, Alice de Sarah'mış. Bizi kandırmış Alice. Hiçbir şey hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde. Ve öldük. Oo arkadaşlar oyun bitti. Eğer oyunun sonunu anlamadıysam burada yazılı demiş. Arkadaşlar gayet efsane bir map'ti. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım beğendiniz diyor. İndiğiniz yere mesaj falan diyor. Başlangıca gider. Burada yazılı diyor. Hemen bir bakalım, okuyalım. Neymiş? Aa, İngilizce ama ya. Neyse zaten biz anladık ya. Alice Sarah, Sarah da Alice çıktı. Remo'ya da teşekkür ediyoruz buradan. Gayet güzel bir map'ti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Baya güzel bir map'ti.